Tek bir satırı yarım bıraktım. Konuyu da yarım bıraktım ama sanat tarihini bitirdim. Sanat tarihini severek bitirdim.
Eski kayıtlarda diyor, diyelim ki bunun adı U Mahfili diyorlar buna. Tamam mı? U Mahfili Galerisi.
Kaymak diye bir yer var.
Kaymak var. Var var.
Kaymaklar.
Kaymak.
Zannetmiyorum bunlardan olsun da şey.
Ramazan
O başta oradan gelmem onlar.
Sen iyi okuyor musun bunları?
Bu taraftan Kandıra tarafından gelme bunlar.
Osmanlı. Tamam, bu adam da oradan gelmiş.
Burası Sakarya ilinin e, Karasu ilçesinin e, Hürriyet Mahallesi'nin Kelpaşa Camii adı verilen e, on dördüncü yüzyıla e, kayıtlandırabileceğimiz bir e, mabet e, türüne benzemektedir. Bunlara çatkı mimari mabetleri diyor e, Ekrem Hakkı Ayverdi. Çatkı e, mimari tarzı olarak Orhanca e, Bey zamanında başladı. Kanuni Bey zamanına kadar, Kanuni Sultan Süleyman'a kadar getirilen bir mimari form olarak gözüküyor. E, bunu Ekrem Hakkı Ayverdi kitabında e, Osmanlı'nın ilk mimari formu olarak gösteriyor. Çatkı demek e, şu yan taraflarda görülen e, hala da bu caminin yüzde doksanı eski yapılığını koruyor. E, on dördüncü o yüzyıl mimari formlarını andırıyor. E, taş temeller üzerine ağaç yapıların e, on ve yedi santim ve e, darlığında otuz ve yirmi santimde genişliğinde olan ağaç çatkılar üzerine kurulmuş bir yapıdır. E, bu yapıyı e, hala daha kültür varlıklarının koruma altına almaması çok acayip bir durumdur.
Burası yedi sekiz tane köyün birleştiği bir noktada bulunuyor. Sakarya Nehri kıyısında. Cuma Camii olarak bayram namazları ve cuma namazlarının kullan- kılınması için kullanılan bir cami, mescit. Çevresindeki on beş adet mezar taşından da buranın zamanında bir tekke gibi hizmet verdiği anlaşılmaktadır.
Tarihini sekiz yüzlü yıllara kadar eski olduğunu biliyoruz ve camimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Buranın tescillenmesini ve turizme kazandırılmasını, tekrardan ibadete açılmasını yetkililerden, e, yetkililerden bekliyoruz.
Evliya Çelebi'nin buralarda barınıp da bu camiyi yaptığına dair söylemler var.
E, bu da tabii bin yıldan önce olduğunu, bu buranın, bu eserin bin yıldan önce yapı olduğunu söyleyenlerden duyuyoruz.
Burası e, duyduğumuz kadarıyla Divan Camisi. E, bütün e, yedi sekiz parça köy buraya e, bayram namazı kılmaya gelir. Cuma'ya gelirlermişti. Bayramlarda burada e, yemek ikram verirlermişti. E, bizim duyumlarımız, biz görmedik, duyduk sadece. Duyduklarımız bunlar. Bizim dedelerimiz, babalarımız böyle anlattı.
Ben bunu muhtarıma vereyim.
Aydınlansa
Muhtarım da kalsın bu.
tamam.
Muhtarlıkta.
Tamam.
Ama e, köydeki insanlar...
Daha önce ne? Muhtar İsmail, Muhtar İsmail, Muhtar İsmail zamanında biliyorsun.
Zamanda. Hayır,
yetmiş, yetmiş.
Kendine